Ali abi biraz aşağıdan al.
Buradayız efendim.
Sayın Bakanım buradayız efendim. Bir saniye şöyle gelelim. Bizim bakan da geliyor. Ercan, Ercan da biraz.
Düzce'mize birçok hastane kazandırdık. otuz sağlık tesisi kazandırdık. Üniversite hastanemiz var. Bir tanesi büyük hastane olmak üzere sekiz tane devlet hastanemiz var. Ama bu sağlık hizmetlerinin daha iyi olması için buradayız. Düzcelilere bir müjde de vermek istiyoruz. Sayın siyasilerimizin, başkanımızın çabasıyla beş yüz yataklı yeni bir hastaneyi yatırım bütçemize aldık. İnşallah planlama yapacağız. Onu da Düzce'deki insanlarımızın hizmetine sunacağız. Tabii ki üniversite hastanemiz var. İnşallah bir eğitim araştırma hastanesini de burada faaliyete geçirmeye çalışacağız. Tabii bu süreç de eğiticisini bulmak, organizasyonu bir süre alabilir ama hedefimiz o. Daha iyi sağlık hizmeti sunmak ve en önemlisi de Düzce'de insanların sağlıkla ilgili bütün problemlerini ve ihtiyaçlarını karşılamak, başka bir ile, başka bir yere gitmeden bütün sağlıkla ilgili ihtiyaçlarını burada karşılamak. Özellikle bazı randevu ve yoğun bakım süreçleriyle ilgili ayrıntılı bir çalışma yapacağız. İnşallah bu süreçleri ile Düzce'de daha iyi sağlık hizmeti vereceğiz. Akçakoca'da bir hastane inşaatımız var. elli yataklı. iki bin yirmi beşte inşallah Akçakoca'larında bu hastaneyi hizmetine sunup orada da güzel bir fiziki şartlarda sağlık hizmetini sunacağız. Tabii biz her zaman hastane hizmetleri diyoruz ama biz sonuçta Sağlık Bakanlığıyız. Hastalık Bakanlığı değiliz. O nedenle toplumumuzun hastalanmadan sağlığını korumasını ve koruyucu hekimliği, koruyucu sağlığı ön planda tutuyoruz. Topluma kendi bedenlerini korumalarını öneriyoruz. O nedenle özellikle toplumumuzdaki kilo sorununu, hareketsizlik sorununu hep beraber birlikte ve özellikle aile hekimlikleri ve sağlıklı hayat merkezlerine giderek hep beraber çözmemiz gerekiyor. Hızlı yeme alışkanlığımızı, Kötü beslenme alışkanlıklarımızdan uzak durmamız gerekiyor. Bunun yanında özellikle aile yılı dolayısıyla aile yılı ilan edildi biliyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın koordinasyonunda. Bu konuda da biz bakanlık olarak üstümüze düşeni yapmaya çalışıyoruz. Türkiye'de doğurganlık oranları az, ilimizde de az maalesef. Bu konuda sosyoekonomik olsun, sezaryen oranları olsun, bunların hepsinin bir şekilde koordinasyonuyla probleminin giderilmesi gerek. Onun için de e, bu konuda da aile yılı dolayısıyla biz Sağlık Bakanlığı olarak Aile Sosyal Bakanlığı'nın koordinasyonunda elimizden geleni yapacağız. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Hepimizin de yeni yılını daha iyi olması için çalışmaya devam etmeye, üretmeye devam etmeye davet ediyorum. Saygılar sunuyorum. Tabii o süreç e, şu anda yatırım alındı ama bir projelendirme, e, bir analiz etme süreci olacağı için e, bunu e, bir süreç alacağı kesin. Ama ne kadar olur, ne kadar sonra bu hizmete verir, planlamamızdan sonra size bildireceğiz, olur mu?
Peki.
Muayene ücreti bizim devlet hastanesine alınmaz.
Araştırma Hastanesi'nde.
Onda da alınmaz. O üniversite hastane mesai dışında ayrıyetten bir prosedür var. Hoca katkı payı alınır ama hiçbir devlet hastanemizde bizim hastalarımızdan ücret almıyoruz. Peki, teşekkür ediyorum.
Efendim, güzel dilekleriniz için teşekkür
Evet.